10 Şubat 2025 ikinci ay. Hayırlı günler. Gördüğünüz gibi 2-3 kişi gelmiş bulunuyor. Yerini almış. İstavrit atıyor sabah sabah. Sabah sabah istavrit atmak için gelmişler olta balıkçıları. Galata'da dün turladım, gezdim. Pek fazla bir şey bulamadım. Akşam 9'da falan. Başka da bir şey yok. Gece de burada pek fazla bir şey yoktu. Galata'da da yoktu. İstavrit atanları bilmiyorum. Yeni Galata'da tek tük çıkıyordu. Burada da gündüz çıkıyordu. Geceyi bilmiyorum. Gece bakmadım. Hiç kim ne tutuyor ne tutmuyor diye hiç ilgilenmiyorum. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayalım. Daha verimli olabilmemiz için, daha mutlu olabilmek için, daha geniş alanlarda bilgiler paylaşabilmek için teşekkürlerinizi bekliyorum. Teşekkürler ve abone olarak, beğenerek yapmış olursunuz. Benim için abone olmak emeğin karşılığını almış, teşekkürü almış sayıyorum. Abone olalım, beğenelim, takip edelim. Başka alanlarda da bilgiler paylaşmaya zaman bulalım. Aboneler çoğalınca, beğeniler artınca başka Boğaz'da veyahut da başka bölgelerde, Zeytinburnu'nda, Aksaray'da, Yenikapı'da, diğer semtlerde de bilgiler paylaşalım, bilgilendirelim. Diğer şehirlerden de. Onun için daha çok abonelere ihtiyacım var. Geniş yelpaze abonelere, beğenilere ihtiyacım var. Bu oldukça daha geniş bilgiler alabilirsiniz. Yoksa olan yelpazemizi de kısılıyor, daha daralıyor. Genişletmek için beğenelim, abone olalım, destekleyelim. Daha geniş alanlara da yayılalım. Bunun için beğeni ve abone önemli derecede, ciddi derecede çok önemli beğeniler. Gelişmeleri daha sonra tekrar tekrar atacağım, bilgilendireceğim. Özellikle istavrit konusunda daha çok üzerine düşüp daha çok bilgiler paylaşacağım. Konumuz istavrit. Sıkıca istavrit. Bir iki ay ele alacağım videolarımda ön sırada tutacağım.